Arkadaşlar merhabalar, ben Ece Hoca. Bugün sizlerle birlikte solucanlarla alakalı bir metin çevirisi yapacağız. Şimdi metnimize başlamadan önce öncelikli olarak çeviri yapan arkadaşlarım nokta gelen yere kadar birinci cümle ayrımını yapalım. Şimdi birinci cümle ayrımını yaptıktan sonra normalde İngilizce çevirisi arkadan toplayıp gider ama bizim burada uzun cümlelerde çeviri yaparken bu arkadan toplama konusunda sıkıntı yaşayabiliriz. Üç satırlık bir cümle vermiş bana. Özne yüklem bağlamında devam edin. Şimdi solucanlar demiş. Genel bir özne girmiş. Ardırdır isim cümlesi be fiilini çekimlemiş. Solucanlar bağırsak parazitleridir. Birinci cümle bu. Ama bağlaçla geldim. But, however, nonetheless, nevertheless zıtlık bağlacı ama fakat diye kullandığım bağlacı. Ama tek yaygın türü bulunan, verb üç pasif kısaltması attım. Burada reduction yaptım. Dikkat edin. Bulunan. Herhangi bir buldu gibi fiil çekimi yok burada. Bulunan tek yaygın tür. Şimdi ikinci cümlenin öznesini bulmak istiyorsan eğer but'tan sonra cümleyi böldüm. Şimdi benim cümlemin öznesini bulmam istiyorsam çekimli fiil. En son çekimli fiilin öncesi full nedir? Öznedir. O zaman Britanya'da bulunan en yaygın tek tür nedir? Threadworms yani ip, ip solucanlarıdır. İp solucanları ile ilgili iki virgül arasında aslında bir relative clause cümleciği verdiğini düşünüyorum. Küçük, iplik benzeri solucanlar, which deyip açıyor, sebep olan diye çeviriyorum. Çünkü relative clause'da which'lerin that'lerin arkasında eğer bir fiil çekimi görüyorsak hemen öncesindeki yapıyla yapan eden deyip fiili birleştiriyoruz. Sebep olan irritasyona, rahatsızlığa ve kaşınmaya çocukların cildinde kaşınmaya sebep olan, daha az yetişkinlerde kaşınmaya ve irritasyona sebep olan iplik benzeri solucandır iplik solucanları. Bu kadar. Birinci cümlem bu. Tam çevirecek olursam solucanlar bağırsak parazitleridir ama Britanya'da en yaygın tek tip, en yaygın tek tip ama bak dikkat et, only common type, tek yaygın tip iplik solucanlarıdır. Küçük iplik benzeri sebep olan irritasyona ve kaşıntıya çocukların cildinde, yetişkinlerde daha az bir şekilde kaşıntıya ve irritasyona sebep olan iplik benzeri solucanlardır dedim. Tamam. İkinci cümleme geçecek olursam.
Then bir de vurgusu var aslında burada. Sonra diye de çevirebilirim ben bunu. Diyalog sorusu çözüyorsan eğer then yapısını o zaman diye çevirirsin. Hani iki kişi arasında karşılıklı konuşuyor. Peki o zaman deyip then diye de geçebilir cümleye. Ama bunu bağlaç olarak sonra diye de çevirebilirim. Genellikle bağlaç soruları çözerken if ile when bağlacı ile ikinci cümlenin başlangıcında çok kullanılır then yapısı. O zaman diye. Burada da bir de vurgusu yapıyor aslında. Sonra diye çevirebilirim aslında. Sonra, hani sonrasında, hani daha sonra, bundan sonra, bundan başka gibi anlamda katabiliyor. Şimdi bir de there are vardır, bulunmaktadır, mevcuttur, there be yapısı. There'in çekimi vardır, bulunmaktadır, mevcuttur diye de çevrilebilir. Mevcuttur, bulunmaktadır. Şimdi round dediğin yuvarlak solucanlar vardır, mevcuttur. Somewhat bir şekilde benzer olan, resembling, benzeyen sıradan bahçe solucanlarına, toprak solucanlarına benzeyen neymiş bu aslında bir relative clause attı burada bir şekilde diyerek. Hani e, yuvarlak solucanlar sıradan toprak solucanlarına benzeyen solucanlarmış. Which seldom ki bu solucanlar da seldom, nadiren, rarely, nadiren, neredeyse hiç sebep olmazlar. Olumsuz çekim çünkü seldom var. Sebep olmazlar semptomlara. Nadiren sebep olurlar anlamında kullanmış. Demek ki yuvarlak solucanlar semptomlara, semptomlar dediğim ne? Kaşınma ve iritasyon, rahatsızlık gibi semptomlara sebep olmuyor. Finally, üçüncü grubu anlatacak. Neden third diyor? Third grup demesinin nedeni ne? Çünkü birinci grubum iplik solucanları, ikinci grubum yuvarlak solucanlar, üçüncü grubumda neyler? Tapeworms dediğim üçüncü grubum. Şimdi üçüncü grup bunlardır. Which deyip açmış. May reach ulaşabilen bir uzunluğa, üç ya da hatta altı metre uzunluğa ulaşabilen solucanlardır üçüncü grubum. Birçok parazit solucanları lead a double life. Üçüncü grubu da anlattım. Konuyu değiştirdim. Şimdi konum ne? Birçok parazit solucanı lead önderlik eder ya da sebep olur diye de çevirebilirim ama sebep olmak anlamında çevirisi lead to ile birlikte olur. Ona dikkat edin. Lead öncülük etmek, önderlik etmek. Önderlik etmek anlamında da kullanabilirim. Öncülük etmek anlamında da kullanılabilirim. Ama bu lead'in isim karşılığı da nedir? Kurşun kelimesidir. Kurşun olarak da karşıma çıkar. İkili bir hayata öncülük ederler birçok parazit. Bu ne demek? Onlar harcarlar part of their life. Şuradan onun tamlama yapıyorum. Hayatlarının kısımlarını insanların bağırsaklarında In D'da ve the other part ve diğer kısmını, şurada bir part attım, sonra diğer kısmını in the muscle of, nerede? Diğer animal, diğer hayvanların kaslarında yaşarlar. Demek ki hem insanda hem de hayvanda yaşayabiliyor. Hayvanların bağırsaklarında, e, ay pardon, insanların bağırsaklarında, hayvanların da kaslarında yaşıyorlar. Bu bize bir soru olarak gelebilir. Sonrasında bu solucanların for example, örneğin while iken zaman ya da iken zıtlık olarak kullanılabilir. Bakalım İnsan neyinde? İnsan bağırsağındayken lay bırakırlar yumurtalarını. Which nasıl yumurta? Relative clause atıyorum bak. Pass out. Çıkan, vücudun dışına çıkan, in the excrete dışkıda vücudun dışına çıkan yumurtalarını bırakırlar. Demek ki yumurtaları bağırsakta bıraktığımda bu yumurtalar ne oluyor? Pass out oluyor. Vücudun dışına çıkıyor. Neydi? Dışkıda. Ve are then ve sonra, bak dikkat et şimdi sonra yapıyorum ve sonra yutulurlar. Pasif atmışsın. Kim tarafından? Çeşitli hayvanlar tarafından. Özellikle especially in those part of the world, dünyanın nasıl kısımları? Where deyip açıyorum. Dünyanın şu kısımları deyip where deyip açmış. İnsanların dışkılarının kullanıldığı bir ne olarak? Gübre. Bir gübre olarak alanlarda ya da işte tarımcılıkta, in the fields dediğine tarımcılık da diyebilirsin burada. Far, işte e, alanlarda, tarımda insanların gübresinin kullanıldığı, insan gübresinin kullanıldığı kısımlarda özellikle hayvanlar tarafından yutulurlar demiş. Şimdi pasajla ilgili önemli gördüğümüz noktalar neler? Ona bakalım. Tendonlardan falan bahsettim ama pasajla ilgili önemli gördüğümüz noktalar only vurguları, zıtlık bağlaçları, relative clause içleri, bunlar da önemli. Şu şekilde baktığımda neredeyse hiç yapıları, nihayetinde demiş bana ne? Rakamsal ifadeler vermiş. Even vurgusu önemlidir. İkili hayat demiş mesela şurada bahsetmiş. Oradaki ikili hayattan hani hangisinde hangisi diye true false atabilir. For example örnek yapısı ve while iken zıtlık ya da zaman yapıları önemlidir. Especially yapıları da önemli miydi? Önemliydi. Pasajda bunlara dikkat etmemiz gerekiyordu. Bir sonraki çeviride görüşmek üzere efendim. Ben Ece Hoca. Hoşçakalın.